Evet, Papa'nın zorla ve bizzat Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından davet edilmesinin altında yatan sebep AKP iktidarının devamı konusunda destek alınması şartıyla Lozan Anlaşması sınırları çizilmiş ve malları el konulmuş gayrimüslimlere ait vakıf mallarının iadesi. Böylece Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve havarileri Osmanlı'ya dönüşün yolunu açacaklarını inanırken Türkiye Cumhuriyeti tapusu niteliğinde Lozan Anlaşması çöpe atarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmış olacaklar. Devamında milli olmayan eğitimsizlik şurasında bizzat Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı konuşmaya duymuşsunuz. Ötesine bir şey demeye gerek yok. İhvan-ı Müslümin Kaide lideri Üsame Bin Laden. O gün Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun aynı söylemi dillendiriyor. Hatta Saadet Partisi eski lideri, eski Başbakan Necmettin Erbakan İslam ülkeleri arasında sınırları kaldıracağız diyerek tuhaf bir gerçeklik. Suudi Vehhabiler de tümün Müslümanların köle olarak kullanacak bir yolu açması için aynısını söylüyorlar. El-Kaide Müslüman Kardeşler açıklamalarında Türkiye Cumhuriyeti yıkacağız diyorlar. Bir bakıyorsun ülkeyi yönetenler aynısını söylüyorlar. Hem de aynı dili İsrail'le, Vatikan'la kullanarak. Hayrola ne iş? Gelelim Papa'nın zorlama ziyaretin perde girisine. Lozan Anlaşması size verdiklerimizi şimdilik cebimize koyuyoruz. Zamanı gelince çıkarıp önünüze koyacağız. İngiltere Dışişleri Bakanı Lord Curzon 24 Temmuz 1923 yılında Lozan'da dile getirdiği bir düşünce gerçekleşmektedir. Ceplerine koydukları tek tek çıkarıp milletin önüne koymaktadır. CFR'nin isim babası olduğu iktidardaki parti ise tam bir teslimiyet örneği sergilemektedir. Tarih tekerrürden ibarettir derler. Eğer ibret alınsaydı tarih tekerrür eder miydi? Çünkü vakıflar yasasıyla verilen ödünler Türk milletinin bağımsızlık savaşı ile birlikte yırtıp çöpe attığı Sevr'in şartlarından daha da ağırdır. Ne yazık ki Türk milleti tarihinde ilk defa tek bir kurşun atmadan vatan topraklarını, kültür mirasını kaybetmektedir. Ben isterim bu Hazreti Musa örneğini, Hazreti Musa meselesini geçmeden önce Graham Fuller'in hedefinde ne var onu okuyalım. CIA istasyon şefi Graham Fuller 2001 yılında İslami Hareket'in lideri görevini Büyük Orta Doğu Projesi'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yenilikçi grubuna verdi. Graham Fuller, Fazilet Partisi içinde yenilikçilerin yani reformcuların ağır basarak yönetime geleceğini, bu kanadın İslami Hareket'in lideri olacağını öngördü. Yani ABD'nin bu yöndeki arzusunu beyan etti. Ama yenilikçiler fazileti ele geçirmeyince Yeni bir partinin, AKP'nin kurulması gündeme geldi. Recep Tayyip Erdoğan, yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı, bu desteği vererek CIA şefi Fuller'e de Yahudi olup aynı zamanda Türk düşmanıdır. Eskiden Recep Tayyip Erdoğan'a istediği ulaşabilen Henry Barker de Yahudidir. Sayın Cumhurbaşkanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın CIA şefleri görüştükten sonra TUSİAD'da Turgut Özal'ın bıraktığı yerden devam edeceğim sözü verdi. Recep Tayyip Erdoğan 16 Temmuz 2000'de Amerika'nın Yahudi Ulusal Güvenlik Enstitüsü yetkilileriyle görüşmeler yaptı. Görüşmeler içeriği halen bilinmiyor. Ülkemiz adına kuşatmanın yaşandığı bu günlerde göz önüne alırsak neler konuşulduğunu anlamamamız için aptal olmamız gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Başbakanlığı sürecinde 8 Temmuz 2001'de İsrail Büyükelçisi David Sultan'la görüştü. Yeni kurulacak parti, yani o zamanlar özür dilerim, hala başbakan değildi, yani parti başkanıydı. Yeni kurulacak parti İsrail ve Amerika politikalarına ters düşmeyecek garantisini verdi. Ve Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan 20 Kasım 2002'de Yunanistan Başbakanı Simitis ile görüştü. Hiçbir yasal yetki ve sıfatı olmadığı halde gizli ve kanunsuz bir görüşme yaptı. Akabinde devam eden süreçte Yunan ordusu Türk toprağı olarak bilinen 18 adayı peşkeş etti. Askeri birlikler konuşlandırdı. Simitis Erdoğan görüşmesine Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı üst düzey yetkilileri alınmadı. Türkiye Atina Büyükelçisi Yiğit Alpdoğan izleyenlerin şaşkın bakışı altında itilenerek odadan çıkarıldı. Dışişleri Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı olan Akıp Alpduran ve Dışişleri Bakanlığı Türkiye-Yunanistan İlişkiler Masası yetkilisi Baki İlkin de kapının dışında beklettiler ve görüşme tutanağı kaybedilmedi. Bu Türkiye tarihinde Osmanlı dönemi dahil görülmemiş bir rezaletti. Biliyorsunuz Karlofça ve Balta Liman Anlaşması da aslında bugünkü Gümrük Birliği, Avrupa Birliği sürecine benzeyen süreçti. Yunanistan Türkiye Cumhuriyeti tarihinde dediği yapılacak bir kukla bulmuştu. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan 3 Kasım 2002 seçimlerine bir gün sonra ABD Savunma Bakanı Wolfowitz'e bir mektup yazdı, gizli kurye ile gönderdi. Mektup özel bir cep numarasını yazdı. Mektup 17 Ocak 2004 yılında Star gazetesinin Hayrol Mahmud'a köşesinde yayımlandı. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan mektubunda Türkiye Genelkurmay'ına seçim sonuçlarından memnun olmadıkları için Wolfowitz'e şikayet ediyordu. Wolfowitz Türkiye Genelkurmayı ile kendi arasında arabuluculuk yapmasını istiyordu.
Özellikle her fırsatta CHP ve liderini AKP hükümetini yurt dışına şikayet etmeyle itham eden, hedef alan Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan bizzat o tarihlerde Türk ordusunu kendi amiri olan Yahudi Wolfowitz'le şikayet etmekten hicap duymamıştı. Mektubun son satırlarında bu yardım ülkeme geçmişte gösterdiğiniz dostluk için teşekkürler. Sizinle kişisel olarak görüşmeye sabırsızlıkla bekliyorum. Samimiyetle sizin olan Recep Tayyip Erdoğan. Ben özellikle Firavun, yani mücadele eden Hazreti Musa'nın Recep Tayyip Erdoğan'la ilişkilendirilmesini isterdim açıklayalım. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan artarak devam eden kutsallaştırma çabaları ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuda katiyen bir söz söylememesinin altında yatan nedeni düşünmememiz gerekir. Öyle ki peygamber üstü varlık tanınmaları, Allah'ıyla aldatma AKP iktidarında Türk milletini dinden soğukluklaşmasına sebep olmuştur. Mehmet Akif Beki'nin Erdoğan'ın Harfleri adlı kitabında hala Müslüman kalarak bu yönde değişmek ya da dönüşme mümkün mü? Ortodoks İslam yorumu çizgisinde yaşanan derin kırılmaya tanık oluyoruz demiştir. Recep Tayyip Erdoğan'ın kırılmayı temsil eden en önemli fenomen olarak karşımızda duruyor. Yaratılış takvimine göre ilgili burcun günü görülebiliyor. Buna göre Recep Tayyip Erdoğan'ın harfler hiyerarşisinde durumu şöyle. Yıldızı müşteri harfi dat.